Profilini seç. Netflix kullanıcı profilinin simgesine ve adına tıkla. Hesabında yalnızca bir kullanıcı profili varsa bu adımı atlaman gerekebilir. Profil simgeni seç. Fare imlecini sayfanın sağ üst köşesindeki profil simgesine getir. Bir açılır menü çıkar. Hesaba tıkla. Bu açılır menüdedir. Hesap ayarları sayfan açılır. Aşağı kaydır ve izleme etkinliğine tıkla. Bu bağlantı ayarların profilin bölümünün orta sütunundadır. Silinecek bir film veya bölüm bul. Silmek istediğin bölümün veya dizinin başlığını bulana kadar listedeki girdilerde gezin. Daha eski girdileri görmek için en aşağı kadar kaydırıp daha fazla göstere tıklayabilirsin. Sil simgesine tıkla. Bu, filmin veya bölümün başlığının sağ tarafında bulunan, içinde bir taksim bulunan bir çemberdir. Tıklayınca film veya bölüm izleme etkinliği listeden hemen silinir. Netflix sana o film veya bölüme dayalı olarak öneri göndermeyi de bırakır. İzleme etkinliğinden bir dizinin tamamını silmek istersen, sil simgesine tıkladıktan sonra çıkan bildirimdeki dizi gizlensin mi bağlantısına tıkla. Netflix internet sitesinden yaptığın değişikliklerin başka konumlarda, mobil platformlar, konsollar, akıllı televizyonlar gibi etkin olması yirmi dört saati bulabilir. İpuçları: Netflix izleme etkinliğini bir akıllı telefondan veya tabletten gizlemek teknik olarak mümkündür. Netflix'i tarayıcında açabilirsin ve hesap ayarlarına oradan erişebilirsin. Uyarılar: Filmleri veya dizileri Netflix'i bir internet tarayıcısında kullanmadan izleme etkinliğinden silemezsin. Netflix dizilerini bir çocuk profilinin izleme etkinliğinden silmek mümkün değildir.